Bansko Kayak Merkezi'ndeyiz. Bulgaristan'ın en iyi, en özel, en iyi kayak merkezi Bansko Kayak Merkezi'nde. Tarihler otuz sıfır bir iki bin yirmi dördü göstermekte. Non-stop yapacağız. Non-stop hiç durmadan aşağı doğru gideceğiz. Banderitsa teleferiyle teleferinden indik. Ee, en zirvedeki teleferiği şu anda gözüküyor. iki bin beş yüz yirmi dokuz metredeyiz ve o, o müthiş manzaranın eşliğinde şimdi aşağı doğru salacağız malı. Evet, Bulgaristan Bansko Kayak Merkezi, şehir merkezi aşağıda gözüküyor. O müthiş doğası, o zor dik pistleri, kırmızısı, yeşili, mavisi, siyahı ve arkada bıraktığı o eşsiz manzarasıyla bizlere bu heyecanı, bu görsel şovu böyle sunuyor. Hazırsanız ben hazırım. Başlıyoruz dostlar. Başlıyoruz. İşte bu. Güzel. Hiç de fena değil. Gayet güzel. Gayet özel. Vay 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 vay. Hoppa. İşte bu. Performans, hız, tutku, adrenalin. Bansko Kayak Merkezi'nde. Allah Allah diyelim. Ve bu performansı, bu tutkuyu hep birlikte yaşayalım dostlar. Allah Allah! Geliyorum lan! Çekilin ulan diyor ya. İşte öyle bir şey. Woo! Uçar gibi. Uçar gibi. Elimdeki motoru bile tutmakta zorlanıyorum. Süratimiz yaklaşık ortalama seksenleri buluyor diye tahmin ediyorum. O tutkuyu, o hazı Bansko'da işte böyle yaşıyoruz. Bakalım, geçen sefer düz sağdan gitmiştik. Şimdi sol zor yerden gideceğim. Öbür taraf biraz buzlu. Burası ne alemde? Bir bakalım. İşte bu. İşte Borçu. İşte kayak merkezi. İşte tutku. İşte aşk. İşte bacakta yanma hissi. Ve işte Bansko Kayak Merkezi Ski Center. İşte buz çok da buz değilmiş.
Ama hala durmakta <laughs> zorlanıyorum. Anlatmaya gerek yok. Aha da görüyorsunuz. Cazıt cazıt ediyor. Ah! Yavaş yavaş zorluyor beni. Siz de yanmayı. Ah! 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 Resmen bazı yerler var ya. Ah! Ah! Allah Allah! Oh, dur artık. Ah! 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 Haydi o zaman. Haydi o zaman. O dikliğin hakkını sıralama verelim. Ve şöyle bir salalım malı. Oy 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 oy. Buradaki tutku, buradaki hazza ayrı mı güzel, ayrı mı özel. Bansko Kayak Merkezi'nde son turlarımızı ahanda böyle atıyoruz. Ve o güzelliğin, o manzaranın içinde o tutkuyu böyle yaşıyoruz dostlar. Anlatmaya gerek yok. Çok güzel. Ah! Ah! Allah Allah! Ya fren yapmaya ne hacet? Durmuyor ki zalim. Durmuyor ki zalim. Durdursam dinlemiyor ki beni. Dur diyorum. Duramam diyor. Sen dur diyorsun diyor. Anlaşıyoruz aslında deli olanla da. Ama yapacak bir şey yok. Ah, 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 oh, oh yandı la. Yandı gülüm keten helva. Yandı gülüm keten helva. Aha da bura. Çünkü zorladık. Çünkü performans yaptık. Çünkü non-stop yaptık. Hiç durmadan saldım mal aşağıya. İşte bu. İşte tutku, işte hız. İşte bizim çıktığımız teleferikler değil bunlar. Hemen yan tarafta. Bir kez daha bir farklı rotadan gelsem de bir öncekinin benzeri yaptık. Tudorka teleferiği ve Şili, Na, Şili e, Garnik teleferiğinin hemen yanından hiç yavaşlamadan gayet güzel bir şekilde geçiyoruz. Burası birazcık düz ayak. Kafelerin olduğu bölüm ve ski trakların aha da yuvası. İçeride yatıyor yavrular. Bu dağda var ya onlarca var bence. Onlarca var. O kadar çok e, karlama makinesi, o kadar çok Ee, kar yapma makinesi var ki anlatamam size. Evet, korkup düşenler, korkup gelmeyenler, korkmayanlar, manyak gibi kayanlar, çılgın gibi uçanlar, işte benim gibi mal aşağıya doğru salanlar, anlatmaya gerek yok. İşte arka taraf, işte tutkulu insanlar, işte ta Kayseri'den dünyanın yolunu depip ta Edirne'ye kadar gelip sonra da Bansko'ya kadar yeni arabayla devam edip o manyak da karşınıza duruyor. Bansko Kayak Merkezi'nde o özel dakikaları non-stop olayını size böyle göstermek istedim ve en zirveden en alta e, gondolaya kadar non-stop yaptım. Ne kadar sürdü ben de merak ediyorum. Saldım malı çünkü. Eee kaç kilometre olduğunu da bilmiyorum ama bayağı bence bir yedi sekiz kilometre vardır diye tahmin ediyorum. Ya da ne bileyim beş kilometre altı kilometre bilemedim yani. Ee, bana göre bayağı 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 pa, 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 bayağı göre bana göre uzun dostlar. Haydi bakalım. Deme takalım diyor diye Ayıp abi. Ve ee, Ahmet Alp. Onlar aklıma geldi. Buradan da Ekrem'e, Cele Kabze, Deli olana bol bol selamlar. Şimdi işte bu performans, işte bu tutku, işte kayak merkezi, işte e, geldiğimiz yer. Evet, kaç dakikada gelmişiz? Şöyle bir bakalım. Evet. O sekiz dakikada inmişim. Murat Anlı, Anlı otuz üç Instagram adresi ve e, YouTube kanalımıza beğenip abone olmayı bu maceralar için bizden e, eğer seviyorsanız, hoşlandıysanız ayrılmayın dostlar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.